Oh.
Öyle olmaz işte bu iş.
Aşkım soğukmuş ha. Beş gündür duş almıyoruz.
Kapat öyle.
Heh.
Antep'te baklava.
Evet, neredeyiz?
Zeugma Antik Kenti'ndeyiz. Yani
Yani Antep'e doğru ilerliyoruz. Şanlıurfa, Şanlıurfa üzerinden Antep'e doğru ilerledik. Eğer siz de Şanlıurfa üzerinden Antep'e gidiyorsanız Antep'e elli kilometre kala böyle sağa bir yol sapıyor. Zeugma'ya ulaşabilirsiniz. Çok yakın, dört beş kilometre bir şey mesafesi. Biz buraya gelirken yolda <laughs> e, durduk böyle hani elimizi yüzümüzü yıkayalım diye. Bir tane amcaya denk geldik maşallah. İkramlara boğulduk. Ya bir tane amca bizi yolda durdurdu. Her şeyi ikram ediyor. <laughs>
Kusura bakmayın ha, yolda iyisiniz ya.
Yo estağfurullah, koşma ya, biz daha buradayız. Yavaş yavaş gideceğiz. Ya Allah razı olsun.
Allah sizden razı olsun.
Ya bu Allah'ım. Acur değil mi bu?
Evet baba.
Ya çok sağ ol. Hakikaten Allah razı olsun.
çok sağ olun.
Ya ne güzel insan.
Zahmet oldu.
Ya estağfurullah.
Sen kusura bakma amca.
Ne güzel insanlar var ya. Gözünü seveyim.
Allah. Koştu getirdi vallahi ya, kıyamam. Allah razı olsun. Şu yolun tamamını yürüyeceğiz. Araba girişi yokmuş. Burası sanırım jandarmaya da bağlı bir yer. Ee, sıcak. Yan taraflarda da Antep fıstıkları var.
Aa, Antep'teyiz haliyle. Buralarda hep fıstık ağaçları var. Şu gördüğümüz ağaçların hepsi fıstık. Ee, biz de biraz yemeyi düşünüyoruz. İnşallah olmuştur. Şu an geldik. Ee, ama biz şey bekliyorduk. Böyle arazide böyle bir değişik bir yer bekliyorduk. İşte şu an giriyoruz Zeugma Antik Kent'e.
Benim görmek istediğim Çingene Kızı mozaiği Antep'teki müzede saklanıyormuş. Ben onu görmek istiyorum.
Şimdi bir tane fıstık bakmak istiyorum. Ama olmamış büyük ihtimal. Daha süt herhalde hayatım ya. Hmm. Oo, içi yemyeşil.
Şimdi hatıra olsun diye bir daf almak istiyoruz. Oradan bir tane fındık aldım. Yeşildi daha. E, fındık hala yanımda. Bildiğin kahverengileşti. Şimdi buradan da bir tane Antep aldım. Bu da süt. Bakalım bu da olacak mı? Ee, şimdi Gaziantep'teyiz. Clash of Clans'tan tanıştığım bir arkadaşım vardı. O davet etti. Şimdi onun yanına geldik. Ee, sanal alemden de dost olunabiliyormuş. Ee, şu an şu arkamda gördüğünüz Zincirli Medrese. Ee, sağ olsun oyundan tanıştığım Mehmet arkadaşım bize eşlik ediyor. <laughs> Oyun dostluğu. Şu an tarihi Bakır Çarşısı'na geçiyoruz. Yani burası meşhur. Eski Antep'te. Ee, yani ilk karşıdan bile görünce insanı et, et, etkiliyor. Mutlaka bu mağaraya uğrayın. Burası çok güzel. Biz çok etkilendik. Ee, tam böyle eski eski. Çok hoş. O dolu dolu bir Antep ya. Bayağı şey var.
Çok şey.
Eski yeri.
Hayır zaten okuduğumda diyor bitmez diyor yani iki üç güne bitmez.
Evet. Şu an beş dakikada Antep turu yapıyoruz.
Evet ya süper.
<laughs>
Hızlandırılmış tur. <laughs>
Eskiden hani tam hatırladığım kadarıyla bin iki yüz yıllarda hani eskiden su sistemi yok ya. Ya da her yerde su yok.
Hı hı.
Evlenen kişiler gelip burada duşunu alıyormuş. Mesela şurada küvet gibi yerler varmış, küvetler.
Aa.
Şuralarda şey, nevi hem su gideri belli mahallelere bu sular gidiyor. Mesela atıyorum şu X mahallesine, Y mahallesine gibi. Şimdi birazdan bunun bir kolunun çıkışını göreceğiz.
Aa.
Burada da işte eskiden insanlar çamaşır mı yapıyormuş, ne yapıyormuş?
Eski Antep evlerinde hiçbir pencere birbirine bakmazmış. Herhalde görünmemek için. Biz de baktık cidden öyle.
Caminin bir özelliği varmış. Normalde kümbet şeklinde olan camiler bu, bunun ortasında fil ayağı şeklinde bir e, inme, hani direk varmış.
Burası yabancı damatın çekildiği yerin girişiymiş. Aslında hep bizi kandırmışlar. Girişi buradaymış ama fırın başka yerdeymiş.
<laughs> Antep gerçekten çok büyük, çok dolu dolu. Ee, biz şu an sadece eski çarşıyı gezebildik. Ama mutlaka Antep'in her yerini çekmek için tekrar geleceğiz. Görüşürüz.